Sedat Peker yakalandı mı yönündeki iddialar gündemi hareketlendirdi. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in uzun süre sosyal medya hesaplarından paylaşım yapmaması, yakalandı mı sorusunu gündeme getirdi. Halk T V yayınında aktarılana göre avukatları Peker'in yakalandığı iddiasını yalanladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Uzun süredir pazar sabahları yayınladığı videolardaki iddiaları ile gündemin baş köşesine yerleşen organize suç örgütü lideri Sedat Peker, iki gün boyunca sosyal medya hesaplarından paylaşım yapmadı. Peker'in sosyal medyadaki sessizliği kullanıcılar arasında, yakalandı mı sorusunu gündeme getirdi. Çok sayıda kişi Peker'in yakalanmış olabileceğini, bu yüzden paylaşım yapamıyor olabileceğini yazdı. Sosyal medyadaki bazı iddialara göre de Peker'in, MİT destekli S A T askeri operasyonu ile Birleşik Arap Emirlikleri'nde kaldığı evde yakalandığı dile getiriliyor. Operasyonun da Katar üzerinden İHA desteğiyle gerçekleştirildiği iddia edildi. Peker'in avukatları ise iddiayı yalanladı. Halk T V'de Özlem Gürses, Peker'in avukatları ile haber merkezinin görüştüğünü, avukatların yakalanma durumu olmadığını ifade ettiklerini belirtti. Peker, bir aya aşkın süredir paylaştığı ve milyonlarca izlenen videolarda, çeşitli siyasetçi, iş insanı, eski güvenlik görevlileri ve gazetecilerle ilgili iddialarda bulunuyor. Peker dün akşam saatlerinde onuncu videoyu yayınlayamayacağını duyurmuştu. Sosyal medyada dolaşıma giren bir fotoğrafın sahte olduğu ortaya çıktı. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.